Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Sizler de birçok içerikten faydalanmak istiyorsanız Türkiye'nin en büyük sosyal yardım haber kanalı İzle Faydalan'ı takip edip bildirim zilini açmanız yeterlidir. Dün biliyorsunuz kabine toplantısı yapıldı. Her kabine toplantısı sonrası bizlerle ilgili bir duyuru var mı, müjde var mı bunları sizlere açıklıyoruz. Dün arkadaşlar sosyal yardımları ilgilendiren bir açıklama oldu. Bunu size duyuracağız. Fakat bir konuya değineceğim öncelikle. Dün YouTube videomuzda biri yazmış, ben bu yardımı bulamıyorum, siz Instagram'da paylaşmıştınız diye. Arkadaşlar şunu ileteyim. Bazı yardımları sadece anlık olarak WhatsApp kanalımıza atıyoruz. Her videomda da iletiyorum. Tamamen ücretsiz WhatsApp kanalımız var. Videonun açıklama kısmına bırakıyorum. Oradan kesinlikle WhatsApp kanalımızda paylaştığımız diğer nakit yardımlara başvurunuzu yapın takip ederek. Şimdi arkadaşlar aile yılında biliyorsunuz biz bir haber sitesiyiz bu arada. Ben aile destek uzatılsın, zamlansın gibi içerikleri yaparken bazıları şunu yazıyor. Neden sadece aile desteği anlatıyorsun diye. Çünkü aile destek bizim için önemliydi. Haber kanalı olduğumuz için de sosyal yardımlar dışındaki bilgileri de buradan aktarıyoruz. Dün itibariyle kabine toplantısında devlet memurlarına yarım zamlı çalışma hakkı resmen başlıyor arkadaşlar. Bugün de açıklama yapıldı. Bakın şurada Mahinur Özdemir Göktaş da duyurdu. Resmi gazetede yayınlandı arkadaşlar. Memurlar için geçerli ve aile yılı vurgusu yapıldı bundan dolayı. Bizim için en önemli olan yer şurası bakın. Aile kurumunu destekleyici adımlarımız sürüyor diye memurlar doğumdan itibaren çocukları ilköğretim çağına başlayana kadar yarım zamanlı çalışabilecekler. Verilen müjde buydu Cumhurbaşkanı tarafından ve bunu Aile Bakanı da resmi olarak Twitter'da duyurdu. Arkadaşlar bizler bakın ben her zaman ne diyorum? Aile yılı için aile destekleri sesini duyurabiliriz. Aile yılında aile destek alanlar unutulmasın diye lütfen sizler de hashtaglerinizi yapın. İnşallah sesimizi duyurur, bir günde bu müjdeli haber bizlere verilir. Bizleri takip etmeyi unutmayın. Farklı bilgilerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.